Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Niyetime abone olan arkadaşlarımı dahil ederek hemen falınıza geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki fallarımızı ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz sevgili dostlar. Ee, ve tabii ki e, şöyle söyleyeyim. Niyetiniz çok önemli. Enerjimizin tutması çok önemli. Sadece kendinize uygun bulduklarınızı, olumlu bulduklarınızı kabul ediyorsunuz. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden neler çıkmış, neler belirmiş bir göz atalım, bir bakalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. Yani ya birisi sizi kurtarmış e, ya da siz birisini. Büyük bir felaketten arkadaşlar. Bakın çok büyük bir hata yaparken ya birisi sizi kurtarmış ya siz birisini kurtardınız. Sevdiğiniz ve değer verdiğiniz de olabilir. Ee, sanki tam böyle kendini böyle uçuruma at, atmak üzereyken ayaklarından tutmuş gibisiniz. Tabii ki bunu e, mecazi anlamda söylüyorum arkadaşlarım. E, büyük bir felaketten, büyük bir hata yaparken e, ya kurtardınız ya kurtarıldınız. O günden beri şükrediyorsunuz. Yani bu kadar ucuz kurtulduğunuza şükrediyorsunuz. E, ve o günden beri de elinizden ne kadar geliyorsa yardım etmeye gayret gösteriyorsunuz. Yani bir sadaka gerçekten bin bir belayı def edermiş arkadaşlarım. Siz de bunu yapıyorsunuz ve altınız tamamen yeşillik çıkmış. E, yeşilliklerin artık böyle boy boy uzaması, e, bunların size doğru yaklaşması, e, bundan sonra bu kadar büyük sıkıntılar yaşamayacağınız anlamını taşıyor bir kere. Şimdi burada böyle yani size saygıda kusur etmeyen, e, boynu kıldan ince, yani hani köprü olsa da böyle üstünden geçmenizi bekleyen, e, sizin üstünüzden geçmenizi bekleyen bir kişi çıktı ve bu erkek.
Sizi asla kıramıyor bir kere. Bakın herkese çok farklı konuşuyor ama sizi asla kıramıyor. Ee, ve size çok fazla değer veriyor. Ben bunu aşk olarak yani size böyle e, duyguları vardır demiyorum arkadaşlarım. E, bu sizin akrabanız da olabilir, ailenizden birisi de olabilir. E, fakat etrafa yetişirken bu kişi kendine o kadar çok geç kalmış ki. E, ve ben bunun arkasında bakın bir sürü borcu olduğunu düşünüyorum. Ve bu borçları hep başkaları yüzünden bu borçların altına girmiş. O gelmiş bir şey söylemiş, bu gelmiş bir şey söylemiş, o kendini acındırmış, bu onu demiş, o onu demiş. Bu kişi dünya kadar borcun altına girmiş. Ee, tabii ki kişi şikayet etmiyor. Elinden geldiğince ödemeye gayret gösteriyor. Ama inanın kendi borcu ya birdir ya iki. Diğerlerinin hepsi sadece arkadaş çevresinin yaptığı hatalardan dolayı. Yani bu kişi kefil de olmuş olabilir ya da kendi böyle adıyla para çekmiş de olabilir. Büyük maddi kayıplar yaşamış ve yaşamaya da devam ediyor. E, ve bu kişinin adında ya da soyadında bakın söylüyorum arkadaşlarım. S harfi, E harfi ve F harfi çıktı. S, E ve F harfi. Bunların üçü de olabilir, tek bir tane de olabilir. Adında ya da soyadında geçen. E, fakat gün doğmadan neler doğar yani e, o o kadar kişiye yardım etmiş. Bir kişi bu kişiyi desteklemiyorsa eğer bu onların ayıbıdır diye düşünüyorum. Ama e, bu kişinin yaptığı iyilikler önüne çıkacak. Önüne çıkacak. Yani ben mükafatlandırılacağını düşünüyorum. Hem de çok güzel, iyi bir şekilde arkadaşlarım. Şimdi böyle çok yüz göz olmuş bir ilişki var. Yani böyle vıcık vıcık olmuş. Laubalileşmiş. O ciddiyet bitmiş. Birbirine hakaret, kötü söylemler. Ama sorduklarında seviyoruz. Ya böyle sevgi olmaz. Böyle sevgi olmaz. Bu sevgi değil artık, yüzsüzlüktür. Ee, siz belki bir şey yapmıyorsunuzdur. Belki karşı taraf e, böyle yapıyordur kızdığı zaman. Ama ne olursa olsun ne kendinize böyle şeyleri söyletin ne de siz yapın. Ee, siz yaptığınız zaman adınız yaptı olur. Karşı taraf söylediği zaman ben sinirlendim olur. Yani onlar bir şekilde üste çıkmayı, yağ gibi üste çıkmayı iyi bilirler. E, o yüzden size saygısızlık edenle bir saat bile olmayın. Ne olursa olsun, nereden bakarsak bakalım. Bir saat bile muhabbet etmeyin. Hatta imkanınız varsa bütün bağlarınızı kopartın. Bir kere yapıldığı andan itibaren devamı artarak gelecek. Bakın ben şimdiden size söylüyorum. Artarak gelecek ve devam gelecek. O yüzden e, size saygısızlık edenle görüşmeyin arkadaşlarım.
Şimdi burada e, yuvarlak, e, yani bir topa benziyor aslında, top gibi e, yuvarlak. E, fakat bir kişinin elinde iğne sanki onu patlatmaya çalışıyor. Yani sırrınız mı var? Birisine güvendiniz, bir şey mi söylediniz? E, o kişi bunu böyle gizli gizli patlatmaya çalışıyor. Yani ayyuka çıkmasını istiyor. E, sonra hiçbir şey olmamış gibi geri çekilecek. E, çünkü siz onun yaptığını ya da böyle bir şeyi söylediğini aklınızın ucundan dahi geçirmeyeceksiniz, tahmin etmeyeceksiniz. E, sonradan uzun zaman sonra her şey e, gün yüzüne çıkacak ama birazcık geç olacak. Yani bir kişi neden ısrarla sizin bu kadar açığınızı e, dışarıya duyurmak için uğraşır? Bu da tabii ki ayrı bir olay. E, yani etrafımızda o kadar çok psikolojisi bozuk insan var ki, ciddi söylüyorum. Bir şey söylüyorsunuz, bine bin katıp söylüyorlar. O da yetmiyormuş gibi kendileri sıyrılıp sizi ortaya atıyorlar. Çok ilginç insanlar var ve bu insanların tedaviye ihtiyacı var. Yani ötesi yok. Bakın ötesi yok. Tedaviye ihtiyaçları var. Ee, şimdi burada yapmak istediğiniz işlerle ilgili o kadar istikrarlı devam ediyorsunuz ki özellikle kendine ait bayan ya da erkek takipçilerim, bir iş kurma niyetine girdiyseniz, bir iş yapma niyetine girdiyseniz o kadar güzel istikrarlı bir şekilde devam ediyorsunuz ki gözünüz kapalı e, bazı şeylere emanet ettiğiniz insanlar var. E, bu insanlarla yürümeye devam ediyorsunuz. E, ve sizin istikrarınız bu işin başarısını da arttıracak diye düşünüyorum. E, çünkü çok sık telefon görüşmesi e, ve çok sık yüz yüze görüşmeleriniz var. Bunların artık birinden istiyorsunuz ki e, kesin sonuçla dönmek. Yani artık sizin eliniz boş dönmemeniz gerekiyor. Siz o elinizin boş dönmesi zamanlarını bıraktınız. Artık elinizin dolu dolu dönmeniz gerekiyor ki bazı şeyleri başarabilmek ve tutunabilmek için arkadaşlarım. Şimdi burada e, iki farklı noktada e, iki tane farklı yüzük çıktı. E, bu yüzükler birleşiyor ama farklı şehirler. Bakın e, sevgilisi olan arkadaşlarım, erkek ya da kadın takipçilerim, sevdiğiniz kişi farklı bir şehirde. E, bu şehirler uzaklığı baştan sizi korkutmuş ama e, sevdiğiniz zaman o uzaklık da kaybolmuş. E, şu anda siz bu nişan aşamasına girmişsiniz. Artık bu yolda ilerliyorsunuz. E, ailelerde okeylenmiş. Evet, destekle, destekliyorlar. E, ve şu Haziran'ın ortasından sonra e, sizin için her şey daha güzel olacak. E, yani bu mesafelerin sevgi olduktan sonra inanın mesafelerin hiçbir önemi yok. E, ve siz de aynı noktada buluşuyorsunuz zaten. Hadi bakalım şimdiden gözünüz aydın diyelim. Ve tabağımız sizlere bakalım neler söyleyecek. Hadi bakalım arkadaşlarım.
Dileğiniz ne? Dileğiniz ne diye soracağım. Ee, vallahi tepeleri aşmak, şehir değiştirmek. İstediğiniz, beğendiğiniz bir yer var. Çok görmek istediğiniz ya da daha önce gidip böyle aklınızın orada kaldığı bir şehir. E, şu anda da bir dayanağınız yoksa, yani sizi böyle tutan, şu anda yaşadığınız yerde tutan, bağlayan herhangi bir şey yoksa şehir değişikliği sizin için kaçınılmaz son diyebilirim. E, bunu er ya da geç gerçekleştireceksiniz bir kere. İstediğiniz şehirde yaşayacaksınız ve istediğiniz zaman bunu yapacaksınız. Çünkü e, bağlı olduğunuz birileri olmadığı için hesap vermek zorunda da kalmayacaksınız. Aklınız hep orada yani. Hani şuraya da gitsem nasıl olur? Aklım orada kaldı. Hep bunların muhabbetini zaten yapıyorsunuz. Canınız ne istiyorsa, nerede olmak istiyorsanız, nerede mutluysanız, karnınız nerede doyuyorsa o şehirde olun. E, vallahi Türkiye'nin her köşesi çok güzel. Her köşesi çok güzel. Altın değerinde. Altın değerinde çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Şükürler olsun ki. E, ve şöyle baktığımızda burada bir ilginçtir V harfi. Van'ın V'si. Van'a da selam olsun diyelim buradan. Tüm şehirlerimize selam olsun. E, V harfi çıktı. Adında ya da soyadında erkek ya da kadın takipçilerim. V harfi Van'ın V'si geçiyorsa sıkıntıları resmen bir e, şelaleden aşağıya atar gibi kendi avuçlarınızla aşağıya doğru bırakıyorsunuz. Ondan sonra gelecek olan ferahlamaları bekliyorsunuz. Ya gelsin artık. Ciddi söylüyorum, gelsin artık. Kendim için artık şu an, şu saatten sonra artık hiçbir şey istemiyorum. O kadar çok sıkılan, daralan, bunalan insanlar var ki Instagram'dan birebir bunlara şahit oluyorum. E, mesajlarda. E, Allah yardımcınız olsun hepinizin. Artık güzel düşünelim, güzel şeyler olsun. Evrene de hepimiz birlikte o güzel mesajları gönderelim. Hepinizi seviyorum. Güzellikler sizleri bulsun. Hoşça kalın.